Pazarda sebze meyve fiyatları borsa gibi bir yükseliyor bir düşüyor. Ramazan ayında tavan yapan fiyatlar yavaş yavaş düşmeye başladı. Domates kalitesine göre 25 ila 45 TL aralığında, biber 40 TL, patlıcan 30, patates ve soğan 20 TL'den satılıyor pazarda.
Biliyoruz güncel ekonomi durumlar bayağı bir sıkıntı insanlar içerisinde. Temennimiz
Ramazan'da fiyatlar çok yüksekti. Düştü mü peki?
düştü düştü. Fiyatlar çekti. Mesela 50-60'dan domates 30'a çekti. Salatalık 20. Dışarı salatalıklar 10 lira 15 lira arası satılıyor. Biberler 35-40 arası. Patlıcan 20-25-30 kalitesine göre değişiyor. Yani biraz daha yani yerli ürünlerimiz çıkarsa fiyat biraz daha çeker. Tabii alım gücü biraz daha çoğalır.
40 lira domates, biber 40 lira, salatalık 25 lira, limon 40 lira, patlıcan 35 bu arada.
Ramazan'da daha yüksekti fiyatlar.
Ramazan'da daha yüksektir. Şu anda biz bekledik düşe yine aynı hesaba geliyor.
Bana sorarsanız ben çok memnunum. Yani fiyatlar sebze düşük de meyve biraz yüksek.
Fiyatlar nasıl peki?
İyi muz 100 lira. Anamur muzu. Çikita muz 120 lira. Malta eriği 100 lira. Erik 100 lira. 90 lira arası çalışıyor. Çilek 100 lira. Elmalar 60 lira. Ondan sonra portakal 40 lira.
Yüksek bulmuyor mu vatandaşlar erik fiyatlarını?
Vallahi hiç şikayetçi görmedim.
Bizimki yeşillik ürünleri. Ispanaktan tut, tere rokasına kadar işi satıyor.
Yeşillik daha çok tercih ediliyordu. Niye durgun peki?
Bu ara sebze biraz düştü ya salatalıklara. Ondan dolayı. Fiyatlar çeşitler hepsi 10 lira. Ispanak 30 lira. Yeşil soğan 20 lira. Marul 20 ile 30 arası.
Ne kadar patates soğan fiyatları?
20 lira oldu.
Havaların ısınmaya başlamasıyla üretim yavaş yavaş başlıyor, yerli ürünler ilerleyen günlerde tezgahlara çıkacak. Pazarcı esnafı fiyatların düşeceğini tahmin ediyor.
Şükür. İş yok ama idare ediyoruz.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar yaz sezonuna girdik. Ufak ufak düşüyor. Uygun yani, bağlı bir şey yok. Valla müşterilere bedava da versen şikayetçiler. Para yok. Ekonomi çökmüş.
Daha da düşer. Daha yeni başlangıç bu. Turfan da şu anda. Biraz daha çoğalırsa o zaman mal daha düşük fiyata gider yani.
Esnafa göre fiyatlar düşük ama alım gücü zayıf. Vatandaşlar da fiyatları yüksek buluyor.
Yani insanlar tabii ki kıştan çıktı. Ekonomi, doğalgaz, elektrik, su faturasından bayağı bir yıprandı. Bu aralar biraz toparlarsa, okullar falan <laughs> kapanırsa güzelleşecek. Başka da biraz zor.
Vallahi ben buralıyım ama İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'a göre burası çok pahalı. Depremden sonra mı?
İstanbul'da ne kadar fiyatlar?
Ben bir ay oldu geleli. Yani buradan 5-10 tık aşağı yani. Ama sebzende meyvende güzel var. Malatya'mız böyle değildi. Çok pahalı burada. Bak ben de şimdi pazarcılara dedim. Abi halden kaynaklanıyor dedi.